Herkese iyi günler ceviz üreticileri. E, Gönen ilçesi Ilıcaoba Mahallesi'ndeyiz. yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi iki Elma iç kurduna karşı biyoteknolojik mücadele zamanı geldi. Havalar ısınmaya başladı. İşte elma iç kurduna karşı e, zararlı olan döl, birinci döl bu zaman. Yani Mayıs ayındaki Nisan'ın sonu ve Mayıs başında olan dönem. Biz elimizde delta tipi tuzak var. İçerisinde de yapışkan var. Ve eşeysel çekici feromonumuz var. Buraya ilk kelebek geldiği zaman biz günlük takip ediyoruz. İlk kelebeği yakaladıktan sonra etkili sıcaklık toplamını kullanıyoruz. Etkili sıcaklık toplamında da yüz elli gün derece olduğu zaman ilaçlama ilanı veriyoruz. Ee, şimdi etkili sıcaklık toplamı nasıl? Size ondan bahsetmek istiyorum. Mesela bugün yirmi derece, en düşük sıcaklıkta on derece, yirmi artı on otuz bölü iki on beş. Bir de elma iç kurdunun çalışma sıcaklığı yani on derece, on beş eksi on beş. Yani bu şekilde her gün bu sıcaklıkları hesaplayarak yüz elli gün derece olduğu zaman ilaçlamayı veriyoruz. Günlük takip edeceğiz tuzağımızı. Bir de bu tuzak ağacın güney kısmına yerden bir buçuk iki metre yükseklikte ve kuzey-güney yönlü olacak. Bu elli dönüme bir tane tuzak yeterli oluyor. Bu dönemde eğer ilaçlama fenolojik olarak e, meyvenin yüzde ellisinin fındık büyüklüğü döneminin olduğu dönemde geliyor. Bu dönemdeki ilaçlama çok önemli elma iç kurduna karşı. Neden derseniz ekonomik zarar seviyesi olduğu dönem bu dönem oluyor. İkinci döl, ikinci döl ortalama elma iç kurdunun Temmuz-Ağustos gibi oluyor. Bu dönemde ceviz kabuğu sertleştiği için bu dönemde fazla zarar veremiyor elma iç kurdu. Onun için bu dönemi kaçırmamamız lazım ve bahçelerinizde sizin de biyoteknolojik mücadele yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve yaptığınız zaman da sadece bir bahçe değil, bütün bahçeler e, sistemli bir şekilde bu tuzakları asarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.